Merhabalar gençler. yirmi dakikada yazılıya hazırlan videomuzda onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıda çıkabilecek klasik soru tarzlarına bakacağız. Hemen dahil olan konularımıza bakalım. Mitoz ve eşeysiz üreme. Sorularımıza başlayalım. İlk sorumuz: hücre neden bölünür ve bölünmeyen hücrelerimiz nelerdir? Bölünmeyen hücrelerimiz: kas hücresi bölünmez. Sinir hücresi, olgun alyuvar hücresi, olgun alyuvar hücresi, sperm ve yumurta hücresi bölünme yeteneğine sahip değillerdir. Kas hücresi, sinir hücresi, olgun alyuvar hücresi, sperm ve yumurta hücresi bölünmez. Peki hücre neden bölünür? İlk olarak yüzey hacim oranının bozulması bunun sebebidir. Büyüme sırasında meydana gelen sitoplazmadaki artış, hücre zarındaki artıştan fazla olduğundan hücrede hacmin R küp yüzeye R kareye oranı bozulur. Bu sebepten dolayı bölünmek ister. Yüzey bölü hacim oranı azalır. R kare bölü R küp azalır. Hacim bölü yüzey oranı ise artar. R küp bölü R kare artar. Bunların ikisini size farklı şekilde verebilirler. O yüzden karıştırmayın. Bir diğeri çekirdeğin bölünme emri vermesi. Büyüyen hücrede etki ve kontrol gücü azalan çekirdek hücreyi yönetemez ve bölünme emri verir. Çekirdeğin bölünme emri vermesi ve hücreyi yönetememesi. Bunlar bölünme sebepleridir. Hücrenin bölünme sebepleridir. Ayrıca madde alışverişi, maddelerin iletimi, çekirdeğin hücreyi denetleyememesi zorlaşır. Bu sebepten dolayı da hücre bölünür. Yüzey hacim oranı ve çekirdeğin yönetememesi özet olarak size söyleyebiliriz. İkinci sorumuz. İnterfaz evresinde gerçekleşen olaylar nelerdir? Hazırlık evresi en uzun evredir. İlk olarak bunun şekliyle başlayalım arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili sıralama soruları size geliyor ve interfaz evresinin neye benzediğini bir görmeniz lazım. Öncelikle sentriyolleri çizdim. Bakın daha aralarında tam iğ iplikleri oluşmamış. Sentriyoller. Daha sonra çekirdeğimizi çiziyorum.
Ve içerisinde kromatin iplikler yer alıyor. İplik şeklinde. Bakın daha kromozomlar henüz belli değil. Bir de çekirdekçiğimiz görülecek interfaz evresinde. Bu kromatin iplik, bu da çekirdekçiğimiz. Şu anda interfaz evresinin şekli bu şekilde arkadaşlar. Kromatin ipliği görüyorsunuz, çekirdekçiği görüyorsunuz. Peki ne gibi özellikler var? Birincisi D N A kendisini eşler. Yani replikasyon olayı burada görülür. En önemli e, olayıdır interfaz evresinin. Soru olarak karşınıza bu çıkar. Burayı aşırı aşırı önemsiyorum. Lütfen bunu unutmayın. Soracaklarsa D N A kendisini eşlediği evre hangisidir diye unutmayın. Bir diğeri sentrozom eşleniyor. Sentrozomun eşlenmesi de interfaz evresinde görülür. Sentrozom eşleniyor, D N A kendini eşliyor. Protein, A T P, R N A, enzim sentezi artıyor. Bir hazırlık yapıyor. Hazırlık yapması sonucunda ne yapılması lazım? Bunları arttırması gerekiyor arkadaşlar. Bunların sentezi artar, protein, A T P'nin. Ribozom ve mitokondri sayısı da artar. Fark ettiyseniz interfaz evresinde hep bir şeyi arttırıyor. D N A'yı iki katına çıkartıyor. Sentrozomu eşliyor. Protein, A T P, R N A, enzim sentezini arttırıyor. Ribozom ve mitokondri sayısını arttırıyor. İnterfaz evresinin şekli de bu şekilde. Gelelim diğer sorumuza. Üçüncü sorumuz. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünme evresini çizerek açıklayınız. Bunun sıralaması size gelecektir karşınıza. Muhakkak o yüzden şekilleri ezbere bilmeniz gerekiyor. İlk olarak çekirdeğimizi çiziyorum. Bakın çekirdek zarı eriyeceği için çok fazla eri, erimeye benzer şeklinde gösterdim. Aralıklı gösterdim. Ve eşlenen sentrozomlarımız kutuplara doğru gidiyor. Bunlar sentrozomlarımız. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücre dediği için dört tane içerisine gelişigüzel dağılmış kromozom çiziyorum. Bakın dört tane kromozomu da çizdim. Sentrozomlarımı da gösterdim. Şimdi bu profaz evresi arkadaşlar, dağınık bir şekilde hücre zarını görüyorsunuz ama çekirdeği de göster, çekirdekçiyi, çekirdekçik de erime aşamasında. Bu profaz evresi.
Profaz evresinin genel özelliklerine bakarsak kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozonu oluşturur. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozonu oluşturur. Bakın kromozom şeklinde burada artık görebiliyoruz ama daha önceden hazırlık evresinde bakın gördüğümüz iplik şeklindeydi. Burada ne hale gelmiş? Kromozom şekline gelmiş. Bir diğeri çekirdek zarımız ve çekirdekçiğimiz erir. Çekirdek zarımız ve çekirdekçiğimiz kaybolmaya başlar. Bakın zar da kaybolmaya başladı. Çekirdekçiği de böyle nokta nokta çizdim. Kaybolmaya başladı. Buradaki şekilde bakın nokta nokta gösterebilir. Eğer bu şekilde ise bu profaz evresidir. Sentrozom İ ipliklerini oluşturur. Gördüğünüz gibi sentrozom arasında İ iplikleri oluşturup sentrozom kutuplara doğru gidiyor. Burada ipliklerimizi oluşturdu. Ve son olarak bitki hücresinde sentrozom yoktur. İ ipliklerini özel proteinler, mikrotübüller ile oluşturur. Sentrozom hayvan hücrelerinde var. Bitki hücrelerinde yok. Bitki hücrelerinde İ ipliklerini özel proteinler, mikrotübüller oluşturuyor. Özel proteinler, mikrotübüller oluşturuyor. Bu da size karşınıza soru olarak çıkabilecek bir nokta. Hayvan hücresinde sentrozom İ ipliklerini oluştururken bitki hücresinde ne oluşturuyor diye söyleyebilirler. Özel proteinler, mikrotübüller. Metafaz evresine gelelim. Ee, İ ipliklerine kinetokorlarından tutunmuş kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde yan yana dizilirler. Metafazda kromozomların en belirgin görüldüğü evredir. Bakın iki n eşittir dört kromozom dediği için ne yaptım? dört tane kromozomu yan yana dizdim. Burada kromozomlar ekvatora diziliyorlar ve en belirgin görüldüğü evre kromozomların net bir şekilde sıralı bir şekilde yan yana görüldüğü evredir. Kromozomlar ekvatora dizilirler. Ekvatoral düzlemde yer alırlar ve kromozomların en belirgin görüldüğü evredir. Kromozomların en belirgin görüldüğü evredir. Kromozomların büyüklük ve biçimine göre çiftler halinde görüntülenmesine ise karyotip diyoruz. Metafazda kromozomların karyotipi çıkarılarak varsa sayı ve şekil bakımından kromozom anormallikleri belirlenir. Kalıtsal hastalıklar bu evrede teşhis ediliyor. Metafaz evresinde kalıtsal hastalıklar teşhis edilir. Bir diğer evremiz ise anafaz evresi.
Anafaz evresinde ise kardeş kromatitler zıt kutuplara gider. Bakın kromozomlarımız artık ayrıldılar. Sentromer bölgesindeki proteinlerin çözülmesiyle ayrılan kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru çekiliyorlar. Ve kromatitler artık kromozom olarak adlandırılıyorlar. Gördüğünüz gibi kromatitlerin kutuplara çekildiğini gösterdim. Kardeş kromatitler zıt kutuplara gider. Kardeş kromatitlerimiz zıt kutuplara gider. Kromatitler artık kromozom olarak adlandırılır. Kromatitlerimiz kromozom olarak adlandırılıyor. Kromozom sayısı anafaz evresinde iki katına çıkıyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Burayı aşırı aşırı önemsiyorum. Kromozom sayısı hangi evrede iki katına çıkar arkadaşlar? Anafaz evresinde. Bakın buradaki kromatitler artık kromozom sayıldığı için iki katına çıkmıştır. Ve son evremiz telofaz evresindeyiz. Bu evrede profazda gerçekleşen olayların tam tersi olur. En ayırt edici özelliği, en belirgin özelliği, bakın hayvan hücresinde görüyoruz bir boğumlanma. Artık iki taneye doğru bir yönelim var. İki tane hücrenin e, burada gözükmeye başladı. Burada artık kromatin ipliğe dönüştü. Kromozomlarımız yok. E, ve çekirdekçiğimizi görüyoruz. Çekirdek zarımız artık ortaya çıktı. Telofaz evresi profazın tam tersi. İ iplikleri bu bölümde artık yok oluyor. Bu evremizde İ ipliklerimiz yok olur. Burada yine kromozomlarımız kromatin iplik haline dönüşür. Kromozomlarımız kromatin ipliğe dönüşür. Çekirdek zarımız ve çekirdekçiğimiz oluşur. Çekirdek zarımız ve çekirdekçiğimiz şekilde de görüyorsunuz. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğimizi çizmeye çalıştım. Çekirdek zarımız, çekirdekçiğimiz oluşur. Çekirdek bölünmesi bu şekildedir. Profaz evresinde çekirdek zarının eridiğini gördük. Metafaz evresinde ekvatoral düzlemde, anafaz evresine geldiğimiz zaman kromatitler zıt kutuplara ve telofaz evresinde kromatin iplik oluşmuştur. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü evremizdir. Bunlar size soru olarak karşınıza gelecek. Profesör Meti annesine telefon ettiği tarzında bir kodlamayla bunu e, aklınıza tutabilirsiniz. Diğer sorumuzda bitki ve hayvan hücresindeki sitokinezi karşılaştırınız diyor. Hayvan hücrelerinde mikrofilamentlerin kasılmasıyla hücre zarının her iki yönde dıştan içe doğru bir boğumlanma görülüyor ve sitoplazma bu şekilde ikiye ayrılıyor. Bakın hayvan hücresinde yanlarda bir boğumlanmamız var.
Boğumlanmamızı görüyoruz. Hayvan hücresi nasıl oluşurmuş? Sitoplazma bölünmesi, sitokinezi, boğumlanma görülür hayvan hücresinde. Bitki hücrelerine geldiğimiz zaman ise bitki hücrelerinde ise Golgi'den ayrılan keseciklerin orta lamellerin oluşturmasıyla sitoplazma bölünmesi sağlanıyor. Lamel oluşumu ortada başlayıp merkezden kenara doğru iki yönünde zara değinceye kadar devam ediyor bizim e, bitki hücremizde. Görüyoruz burası ara lamel, orta lamel, ara plak gibi kelimeler geçebilir arkadaşlar. Bir de bu da bitki hücremiz. Bunun sebebi ise hücre çeperi olduğundan dolayı boğumlanma gerçekleştirememesidir. Ara lamel ve boğumlanma görülüyor bitki ve hayvan hücremizde. Beşinci sorumuz mitoz bölünmenin genel özellikleri nelerdir diye kesinlikle karşınıza çıkabilir ya da mitoz ve mayozun birlikte karşılaştırma şeklinde de sorabilirler. Birincisi vücut hücrelerinde görülür. Mitoz bölünmenin görüldüğü yer vücut hücreleridir. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Sonucunda iki tane yavru hücre oluşuyor. Mitoz bölünme sonucunda iki tane yavru hücremiz oluşur. Bu şekilde ikiye bölünmesi sonucunda oluşur. Bir diğeri oluşan hücreler ana hücreyle aynıdır. Oluşan hücrelerimiz ana hücreyle aynıdır. Tek hücrelerde üremeyi, çok hücrelilerde ise yaraların onarılmasını, büyümeyi, gelişmeyi sağlar. Tek hücrelerde mitoz üremeyi sağlar. Zaten bir hücre bir tane bölününce ne yapıyor? İkinci bir hücre canlı oluşuyor. Ama çok hücrelerde büyüme, gelişme ve yaraların onarılmasında görev alır. Ve eşeysiz üremenin temel olayıdır. Mitoz bölünme, eşeysiz üreme mitoz bölünme temellidir arkadaşlar. Mitoz bölünmenin genel özellikleri bunlar. Vücut hücrelerinde görülüyor. İki yavru hücre oluşuyor. Oluşan hücreler ana hücreyle aynı. Tek hücrelerde üremeyi, çok hücrelerde büyüme, gelişmeyi sağlıyor ve eşeysiz üremenin temelini oluşturuyor. Eşeysiz üremenin genel özelliklerini, çeşitlerini ve örneklerini yazınız demiş. Eşeysiz üreme oluşan yeni canlılar ata canlıya benzerler eşeysiz üremede. Oluşan canlılar ata canlıya benzerler. Ata canlıya benzerler. Temeli mitoza dayanır. Biraz önceki soruda da söylemiştik zaten. Mitoza dayanır. Temeli mitoza dayanır. Tek atanın varlığında olur ve cinsiyet yoktur arkadaşlar. Zaten tek atanın varlığındadır. Bu eşeysiz, cinsiyetsiz anlamındadır. Kalıtsal çeşitlilik yoktur.
Üremenin, eşeysiz üremenin evrime herhangi bir katkısı yoktur. Hızlı bir üreme şeklidir. Eşeysiz üreme hızlı bir üreme şeklidir. Ve değişen ortam koşullarına uyum sağlama şansı azdır. Bunlar size madde madde olarak testlerde karşınıza soru olarak da çıkabilir, klasik olarak da çıkabilir. Eşeysiz üremenin genel özellikleri. Eşey cinsiyet demektir dediğim gibi eşeysiz üreme cinsiyetsiz, yani tek atadan olan üreme şeklidir ve bunun çeşitleri var. İlki, birincisi bölünerek üreme. Bölünerek üreme en hızlı üreme şeklidir. Bakteride, amip, öglena, paramesyumda, arkelerde görülen üreme şekli bölünerek üremedir. İkincisi tomurcuklanarak üreme. Tomurcuklanarak üreme bira mayası, hidra ve mercanda görülür. Ana bireyin vücudunda bir çıkıntı oluşur. Bu çıkıntının gelişmesiyle olan üremedir. Bira mayasında, hidrada ve mercanda görülen üremedir. Üçüncüsü sporla üreme. Bazı mantarlarda, karayosununda, eğrelti otunda, plazmodyumda görülür. E, spor şudur, kalın bir örtüyle çevrili, olumsuz koşullara dayanıklı, özelleşmiş bir üreme hücresidir. Ekstrem koşullara dayanıklı üreme hücresine spor diyoruz. Bunlar dediğim gibi bazı mantarlarda, karayosunlarında, eğrelti otunda görülür. Ve dördüncüsü rejenerasyonla üreme. Deniz yıldızında planer ya da rejenerasyonla üreme görülür. Bu bazı canlıların kopan vücut parçalarının eksik kısımlarını tamamlayarak yeni canlı oluşturmasıdır. Rejenerasyonlu üreme deniz yıldızı ve planaryada. Beşincisi partenogenezle üreme. Partenogenez döllenmemiş yumurta hücresinin mitozla gelişerek yeni birey oluşturmasıdır. Bal arılarında gözlenir. Ve vejetatif üreme yüksek yapılı bitkilerde görülen eşeysiz üreme şeklidir arkadaşlar. Vejetatif üreme de bitkilerde görülen mitoza dayalı, yenilenmeye dayalı bir üreme şeklidir. Bizim çeşitlerimizde bunlar bölünme, tomurcuklanma, spor, rejenerasyon, partenogenez ve vejetatif üremedir gençler. Bunlar size soru olarak karşınıza örnekleri çıkar. Diğer sorumuz rejenerasyon doku organ düzeyinde üremelerine örnek veriniz. Rejenerasyon bazı canlılarda doku, bazı canlılarda organ, bazı canlılarda da vücut düzeyindedir. Hasar gören derinin yenilenmesi, kırılan kemiğin onarılması, hasar gören derinin yenilenmesi, kırılan kemiğin onarılması doku düzeyinde bir rejenerasyondur. Bir yenilenmedir. Bunlar doku düzeyinde.
Organ düzeyinde bakarsak yengecin kopan çenesi organ düzeyindedir mesela. Yengecin kopan çenesi. Deniz yıldızının kopan kolu arkadaşlar, eğer ki deniz yıldızında kopan kol merkezi diskten pay almamışsa bu organ düzeyindedir. Deniz yıldızının kopan kolu. Mesela kertenkelenin kuyruğunun kopması da, kertenkelenin kuyruğunun kopması da organ düzeyinde. Tabii bunlar üreme değil arkadaşlar. Bunlar bir yenilenme ve semenderin bacağının kopması, bunun tekrardan yenilenmesi, bunlar organ düzeyinde rejenerasyondur. Üreme düzeyinde ise arkadaşlar planaryada ve deniz yıldızında görülür. Eğer ki deniz yıldızında merkezi diskten pay almışsa yeni bir birey meydana gelebiliyor. Deniz yıldızında ve planaryada ise e, üreme şeklindedir. Şeklimi çizmeye çalışıyorum ama çok anormal bir şekil çizdim size. Hiç yeteneğim yok. Bu şekilde arkadaşlar merkezi diskten yer al, e, pay alıyorsa üreme düzeyinde rejenerasyon ve gelişmişlikte rejenerasyon ters orantılı. Ne kadar gelişmişse o kadar az rejenerasyon vardır. Bunlar, bu örnekler size karşınıza soru olarak çıkacak. Son sorumuz, bal arılarında gerçekleşen partenogenez olayını şematize ediniz. Şimdi bal arılarında bir kovanda kraliçe arı var, erkek arımız var ve de işçi arımız bulunmakta. Arı, öncelikle kovanda hangi arıların olduğunu bilmeniz lazım. Kraliçe arı, erkek arı ve işçi arı. Kraliçe arı ve işçi arımız dişidir. Kraliçe arı iki N kromozomludur. Erkek arımız ise N kromozomludur. Erkek arımızı da yazalım. N kromozomludur. iki N ve N. Kraliçe arının yumurta ana hücreleri mayoz bölünme geçirip yumurta hücrelerini oluşturur ve N kromozoma dönüşür. Mayoz bölünme sonucunda bakın kromozom sayımız yarıya indi, N kromozomlu oldu. Erkek arılar ise sperm ana hücresi ne yapıyor? Mitoz geçiriyor ve sperm oluşuyor. Sperm hücresini oluşturuyor. Zaten mitozun bir özelliği olarak biliyorsunuz e, mitoz bölünme geçiren hücrelerin kromozom sayısı sabit kaldı. Bakın burada mayoz geçirdi. Burada mitoz geçirdi. Bu size soru olarak gelir. Kraliçe arının yumurta hücreleri mayoz, erkek arının ise mitoz geçirdi ve N N kromozomlu oldular. Bu yumurta hücresi ve sperm hücresi dölleniyor. Döllenmesi sonucunda zigot oluşuyor. Döllenmiş yumurtaya zigot diyoruz ve iki N kromozomlu oldu.
Bunların bu zigottan sonra gelişerek eğer ki polenle beslenirse işçi arı oluyor. İki N kromozomludur bu ve kısırdır. Polenle beslenirse işçi arı. Eğer ki arı sütüyle beslenirse kraliçe arı olarak adlandırılıyor. Bu da iki N kromozomdur ve de üretkendir. Kraliçe arı da iki N kromozomludur ve üretkendir. Bu döllenmeyle olan kısım arkadaşlar. Kraliçe arı ve erkek arının döllenmesi sonucunda oluşan neler oluşuyormuş? İşçi arı ve kraliçe arı oluşuyormuş. Ve bu da üretkendir. Fakat partenogenez farklı bir şey arkadaşlar. Kraliçe arının yumurtasının gelişme ve farklılaşma göstermesi sonucunda gelişme ve farklılaşma gösteriliyor ve sonucunda erkek arı en kromozomlu erkek arıyı oluşturuyor. Ve buna biz bu olaya partenogenez diyoruz. Yani döllenmemiş yumurta hücresinin mitozla gelişerek yeni birey oluşturmasıdır partenogenez. Bu olay partenogenezdir. Erkek arılar arasında kalıtsal çeşitlilik görülür. Dişi arılar mayoz bölünmeyle oluşturduğu yumurtanın gelişimiyle meydana gelir. Mayoz bölünme genetik çeşitlilik meydana getirir. Spermlerde ise kalıtsal farklılık yoktur çünkü mitozla olur gençler. Bu tablo karşınıza soru olarak çıkacak. onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularını inceledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza üye olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.